Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Çok önemli bilgiler geçti elimize. Gizli ses kayıtlarını nihayet ele geçirdik ve Bill Gates tutuklandı. Evet, bunu ilk kez biz duyuruyoruz. Gerçekten yanılmışım şimdiye kadar. Komplocu cahil dediklerimden özür diliyorum. Ne dedilerse çıktı. Ne dedilerse hepsi tek tek çıktı. Bill Gates tutuklanacak demişlerdi. Evet, tutuklandı. Ayrıntılara geçiyorum. Bill Gates'i karısı boşandı. Zaten şüpheli bir boşanmaydı. Ve Bill Gates'in bütün oyunlarını biliyordu karısı ve tek tek anlatmaya başladı. İşte bu e, şikayeti, karısının Bill Gates'i şikayeti sonrası polis merkezinde bulunan e, soruşturmayla ilgili karısından ve Bill Gates'ten alınan bilgiler e, gizli kamerayla, gizli ses kaydıyla alındı ve servis edildi belli merkezlere. Biz de uzun süredir bunun peşindeydik ve ele geçirdik. Evet, şimdi sizlerle bu ses kaydını dinleteceğim. Bill Gates'le karısı arasında geçen ve arada polis memurlarının da eşlik ettiği e, soruşturmanın önemli bir parçasının ses kaydı şimdi sizlerle paylaşıyorum. Çok dikkatli dinleyin. Evet, komplocular ne derlerse çıkıyor, her dedikleri çıkıyor. Bill Gates tutuklanacak dedi. Hepsi ve tutuklandı Bill Gates. Artık hep beraberiz. Ben de sizin gibi moronum, sizler gibi artık düşünmüyorum, düşünme işi beyni bıraktım, aynen sizin gibi e, katılıyorum. Ne derlerse her şeye inanıyorum. Yalan dolan artık o fark etmiyor. Evet, bir şimdi ses kaydını dinliyoruz. Çok önemli, çok gizli. Bill Gates, bu devam edecek. Rockefeller, Rothschild hepsi tutuklanacak. Evet, yeniden görüşmek üzere.
Şu anda yanınızda oturan beyefendi sizin eşiniz mi?
Evet.
Şefik Bey.
Evet, benim eşimdir.
Kaç yıllık evlisiniz?
on altı yıllık evliyiz. Üç, evet, üç tane de çocuğum var.
on altı yıllık evlisiniz. Peki ben sorayım, siz cevap verin istiyorsanız.
Evet.
Siz biraz heyecanlısınız. Nasıl tanıştınız?
Şöyle tanıştık. Ee, düğün vardı. Düğüne gittik. Beni gördü. Sonra işte aile gelmedi. Kendisi geldi, amcası geldi. Babam da istedi. Babam da verdi. Sonra böyle günler geçti. Yaşamadım işte. Telefon açtı. Bana telefon açtı. Git babanın evine dedi. Ben de dedim ben gitmeyeceğim. Sen gelirsen konuşurum. Sonra geldi. Bir ay rapor aldı. Gelmedi. Aç mısın, susuz musun, şeysin hiç sormadı. Sonra geldi. Çantasını elinden aldım. Hoş geldin dedim. Ee, neyse bana cevap vermedi. Sonra geldi oturdu. Mutfakta çay yaptım.
Siz amcasının kızıyla bir ilişkisi olduğundan mı şüpheleniyorsunuz?
Evet, onu da geleceğim.
Bir dakika.
Kendini, kendini numara için yere vurma.
Bir dakika. Hanımefendi. Hanımefendi. Beni dinliyor musunuz? Bak.
Ama beni bana yumruk atmasınlar.
Beni dinliyor musunuz?
Hanımefendi beni dinliyor musunuz?
Dinliyorum.
Lütfen. Şefik Bey sakin olabilecekseniz devam edelim. Olamayacaksınız ben sizi alacağım stüdyodan. Sakin olabilecek misiniz? Şefik Bey sakin olabilecek misiniz?
Evet efendim. Konuşması.
Sakin olabilecek misiniz?
Evet efendim.
Hanımefendi siz de biraz sakinleşecek misiniz? Lütfen. Eğer devam edemeyeceksiniz ben sizi stüdyodan çıkartayım. Devam edebilecek misiniz?
Evet efendim.
Peki. Lütfen. Ben lütfen rica ediyorum sizden sakin olalım. Çok dolmuşsunuz. Olayları yaşayan sizsiniz. Hak veriyoruz. Ama sakin olalım. Burada bir dram var. Bu dramı komedi haline çevirmeyelim. Yani mevzu bu.
Sinirli insanım.
Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Yani kendimi
Niye sen eve gelmiyorsun? Niye eve uğramıyor? Niye eve aramıyor, çocuklarını sormuyor? Ben isterken...
huzur olmadığı için eve uğramıyorum.
Ha, niye uğramıyorsun?
Huzurum yok evde.
Niye, niye huzurun yoktur?
Her Allah'ın günü kavga ediyorsun.
Senin çocuğun değil mi? Senin çocuğun değil mi? Sen iki milyar para alıyorsun.
İnsan
Ek iş yapıyorsun. Bir milyar ayrıca iki milyar alıyorsun.
iki milyar alsam ek işte ne işim var benim?
Niye çocuğa bakmıyorsun? Niye çocuğa bakmıyorsun?
İki milyar alsam ek işte ne işim var benim?
Sahip niye çıkmıyorsun? Peki niye sahip çıkmıyorsun?
Allah senin belan versin.
Niye sahip çıkmıyorsun? Niye para eve bırakmıyorsun? Para isterken sen beni vuruyorsun, dövüyorsun, küfür ediyorsun, kapıyı çekiyorsun, gidiyorsun. Bütün alemleri, herkes sesimi duyuyor.
Abiden komşudan alıyorsun borç.
Niye, niye, niye?
Allah belan versin.
Niye? Sen iki milyar, sen iki milyar kredi kartı, iki milyar, sen bana dedin ben bir buçuk milyar para aldım.
Onları mı karşılayayım onlar? Onları mı?
Niye sen bankada bana beni aradılar dedi, üç milyar yedi yüz elli milyon para çekmiş. Al sana belge de bu yalan mı? Sen bana demedin bir buçuk para.
Şimdi bir dakika. Melek Hanım.
Ama yalan söylemezsin.
Melek Hanım. Melek Hanım izin verirseniz beni bir duyuyorsanız bir saniye lütfen.
Yalan söylemezsin.
Melek Hanım beni duyuyor musunuz? Evden çıktı, dört sene boyunca geri gelmedi. Bu arada amcasının kızıyla gibi kaçak ilişki yaşadı dediniz. Doğru mu?
İlişki görmedim. İlişki görmedim. Benim duyduğuma göre onun için gitti, onun için gitti.
O zaman niye yalan söylüyorsun?
Çünkü bana söyledi. Herkes kapı komşu bana yardım ederken komşuya küfür ederdi. Sen niye ona yardım edersin? Ben ne zaman yeni yeni getirirsem o e, amcamın kızını o için, o için, o için boşama açtı.
Ama boşanmak istiyordum senden. Çünkü hayatımı zehir et.
Yoksa aramızda hiçbir sorun yoktu.
Yani amcasının kızını istediği için sizden
Amcasının kızını için boşama açtı.
Hayır, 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 hayır.
Evet, evet.
boşanmak istedi.
Efendim, Yalçın Bey, on sekiz
Üç tane çocuğum varsa ben niye boşanmıyorum? Benim gözüm dışarıda olsaydı adam nasıl dava açtı o zaman gidecektim. Çünkü ben çocuklarımın hatırın için her şey katladım. Az katladım, küfür ettim, dökme benim raporum da var.
on altı yıllık evliyim.
Benim raporum vardır.
Annemi
Hastane raporu ayrıca
Bir dakika Şefik bir
kabul etmiyor.
hasta raporu var.
saniye.
Benim hasta raporum var. Burada her şey belgemle konuşurum.
Hanımefendi bir dinler misiniz bir saniye?
Yalan söylemem ben.
Hanımefendi bir dakika.
Zaten bu yalan, bu ev değil.
Ailece hassasınız zaten.
Bu ev yalan. Burası var ya yalan yeri değil. Bu evdir değil.
Hanımefendi.
Bu biz bağıralım, çağıralım, küfür et falan filan yok.
Hanımefendi bir dakika dinler misiniz beni? Bir saniye lütfen.
Evet.
Bakın dedi o yüzden bu
Evet.
Evet, evet, evet.
hale geldik dedi.
Evde eve girince eve girince beni öldürseler elim kalkmıyor.
Yalan söyleme. Yalan söyleme, yalan söyleme, yalancı, yalan söyleme. Sen dört milyar da bankada aldın, sen getirdin kızlarına falan filan yedirdin. Yalan söyleme. Yalan söyleme, tepemin de atırma. Çeken ben çekerim, çocuklarım çeker.
Efendim eve gittiğim zaman her şey kapanıyor.
Valla senin anan yaptı getirdi bana verdi senin gözün önünde.
Yani küfür ediyor.
Getirdi bana verdi dedi al bunu suyun içinde yap ki e, şifa olsun. Ben hatta içmedim. Dövdün beni dövdün dövdün.
Konuşmama izin verir misin?
Söyleme.
Önce bir konuşmama izin ver.
Senin anan, senin anan kendisi yaptı getirdi bana verdi hatırlıyorsun o günü.
Önce bir konuşmama izin ver.
Ama haksızlık yapma, yalan söyleme.
Allah senin belan versin.
Yalan söyleme, yalan söyleme. Ne varsa gerçek yap, gerçek söyle.
Eğer benim
Yalan söyleme. Sen kendini zaten...
iki milyar, eğer benim iki milyar aldığımı düşünüyorsan, ek işte ne işim var benim?
Sen aylık ne kadar alıyorsun?
Dur bir dakika. Aylığım icralıdır benim.
Ha, niye icra dedin?
Ay, aylı, ayda üç yüz elli milyon onun
Sen icra getirdin bana mı verdin, çocuklara mı verdin? Sen ne aldın? Yalan söylüyorsun.
Melek Hanım, Melek Hanım bir dakika izin verirsiniz. Bakın Şefik Bey bir konuşsun, izin verin.
Yalan söyleme.
aylığım üç yüz,
Ben bir soru sordum.
Yalan
Şefik Bey,
üç yüz elli milyon
söylemezsin, yalan.
Şefik Bey,
çocuğumun adına.
Dört aydır hep kira vermedin.
hanımefendi bir dakika izin verir misiniz? Bakın rica ediyorum sizden lütfen, böyle bir yere varamayacağız.
Yani ben söylem bitmez zaten, söyleyeceğim.
Dinler misiniz? Ben de anlayayım, İzleyenler de anlasın, uzman heyetimiz de.
Evet.
Evet Şefik Bey, size ben şunu sormak istiyorum. Sizin iddianız size büyü yapıldı, bu nedenle de eve girmek istemediğiniz şeklinde, öyle mi?
Evet, halen de öyle efendim.
Yani siz size büyü yapıldığı için mi evinize gitmek istemiyorsunuz?
Evimi onlardan uzak tuttum efendim.
Böyle böyle saçma sapan konuştun ki. İnsanın aklının ucuna geçmez.
Esenlere
Annem diyor, annem diyor çocuğa bakma.
taşındım. Bir susar mısın?
Hala bağırma bana. Bana mı sen kadınlara bağırsın?
Oğlum bir susar mısın?
Şefik, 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 sakinleş.
Tamam bağırma bağırma. Sesini yükseltme. Kadınlara varsın sen. Sen bana varsın, dışarıda yoksun.
Melek Hanım, sizden bir ricam olacak. Lütfen bakın, şu anda uzman heyetimiz de sizi izliyor. Yanlış izlenim bırakmayın. Bu kadın sürekli konuşuyordu. Kocasını evden kaçırtmış izlenim bırakmayın. O yüzden bir saniye izin verin.
Bunun yüzünden üç sefer intihara kalkıştım.
Sen palavera bırak.
Yani artık orama getirdi.
Sen bırak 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 bırak. O hikayeleri bana anlatma.
Ailemden etti, annemden etti, sürelemden.
Sen bana masal anlatma. Masal bana, bana el kaldırma.
Bırak lan!
Bir dakika. Şefik, Şefik, Şefik.
Haysiyetsiz bana el kaldırma namussuz.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir dakika.
Bana el kaldırma.